Herkese merhaba, ben Dilara. Bugün bana çok iyi gelen bir şeyden bahsetmek istiyorum. Herkese iyi geleceğine inanıyorum yani. Meditasyon. <laughs> Meditasyon herkesin bildiği bir şey aslında bence. Üç aşağı beş yukarı. Kısaca anda kalabilme hali, gelen düşüncelere kapılmadan zihni sakinleştirebilme hali diyebiliriz. Ben birkaç senedir yapıyorum. Ee, sınav döneminde başlamıştım aslında biraz biraz. Ee, sınav stresini azaltmak, daha rahat uykuya girebilmek, kaygıyı azaltmak gibi nedenlerle başlamıştım. Şimdi de aslında aynı nedenlerle e, devam ediyorum. E, hayatıma çok güzel etkileri oldu. Bunun için e, kesinlikle çok minnettarım. E, özellikle de çekim yasasıyla. Çekim yasası aslında benim inandığım şey. Yani pek çok insan da inanmayabilir aslında ama e, gerçekten hayatıma güzel etkileri olduğunu düşündüm ve basitçe olumlu duyguların, olumlu düşüncelerin daha olumlu e, olaylara ve de deneyimlere, hislere götürdüğünü düşündüğüm için bence gayet inanılır. Ee, şöyle olmuştu aslında. Öncelikle tamamen olumlu şeyler konuşmaya, özellikle hani düşünmesem bile, düşünce boyutunda olmasa bile böyle şeyler konuşmaya, şikayet etmemeye, e, o pozitife odaklanmaya çalıştım. E, hayatımda değişiklikle böyle başladım. Örneğin dedikodulu yapılan ortamda çok bulunmuyorum ya da e, işte bu devirde para öyle kolay mı kazanılır? Bu devirde güvenilecek adam mı kaldı, kadın mı kaldı artık e, neyse gibi cümlelerden, genelleyici olumsuzluklardan kaçınmaya başladım. yirmi bir gün boyunca, e, beynin alışkanlık süresi olduğu için de yirmi bir gün, yirmi bir gün boyunca istediğim, hayatımda gerçekleşmesini istediğim şeyleri tek tek kağıda yazdım. Ve yirmi bir gün sonunda, hatta bazen sonu gelmeden bile gerçekleştiklerini gördüm. Küçük bir ayrıntı da vereceğim. Gerçekten saf istekleriniz, saf kendi istekleriniz olsun. Yani bunu ben de duyduğumda ilk olarak dedim ki yani nasıl, zaten benim isteklerim, kimi ne yazacağım ki gibi. Ama e, istediğinize inandığınız şeyler olmasın. Örneğin atıyorum, e, bir ayakkabı istiyorsunuz tamamen. Bunun tabii ki doğal olarak parayla mümkün olacağını düşünüyorsunuz ve para istiyorsunuz. Hayır, direkt istediğiniz şeyin tamamen kendisini yazın. Onu edinebileceğiniz yolları yazmayın. Ya da gerçekten sevmek ve sevilmek istiyorsunuz. Aklınızda biri var, hoşlanıyorsunuz, evet, ufak bir şeyler. Ve bunun, bu duygunun kesinlikle ondan gelebileceğine inanmışsınız kendinizi, inandırmışsınız kendinizi ve sürekli onu yazıyorsunuz, o kişiyi yazıyorsunuz.
Siz deneyimlemek istediğiniz duyguyu yazın ve e, kimden geleceğine karışmayın. İsteğinizi net belirledikten sonra yeni sizi yazın. Yani ona sahip olduktan sonra siz nasıl olacaksınız? Nasıl yürüyeceksiniz? Nasıl konuşacaksınız? Neler giyeceksiniz? Nerelere gideceksiniz gibi. Ve son olarak da olduğu için teşekkür edin. Minnettarlık beynimizde çok güçlü bir nöral ağ oluşturuyor ve onu hayatımıza çekmemizi sağlayan çok önemli bir detay oluyormuş. Kağıda yazdıklarınızdan sonra uyumadan önce imgeleme yapın. İmgeleme beynin gerçek ve hayal arasındaki ayırdımı yapamamasının güzel bir kullanımı oluyor aslında. Bunu bu şekilde kullanıyorsunuz yani. Detaylıca hayal edeceksiniz. Kendinizi o halde göreceksiniz. Olduğu için teşekkür edeceksiniz. O minneti hissedeceksiniz içinizde. Bir deneyin. yirmi bir gün. Ee, genel olarak her şey olabilir. İsteğinizi tek tek yazabilirsiniz. Sadece bir konuyla ilgili yazabilirsiniz. Ee, ama ben pek çok şeyin değişeceğine kalpten inanıyorum. Bana da yazarsınız.